Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eymen. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video çekme programı buldum. Adı O B S ve yani arkadaşlar bu program acayip iyi. Ekranda bu mouse'u hareket ettiren kedi şeyini yaptım da gözüküyor mu bilmiyorum. Gelin arkadaşlar bugün Skyline'ın odasını açalım. İlk önce Magma Leviathan, Frozen Leviathan ve Crowned Anglerfish. Arkadaşlar hazır mıyız? Koş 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 koş. Ben bunu arkadaşlar diğer hesabımla yaptığım için hani az çok biliyorum nasıl yapacağımı. Çünkü diğer hesabımda da yapmıştım bunu. Ba- eski bir hesabım var. Onda yapmıştım. Şu an kendisi yan hesabım olarak geçiyor. Bunu herhalde en sona götürünce olacaktı diye hatırlıyorum. Yo. İlk başlarda mı? Hayır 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 hayır. Aga. Çok zorlaştı. Ayırt edemiyorum renkleri. Ha. Come on. İki tane kaldı ama on, aga. on saniyede yapabilir miyim ki? Hayır hayır hayır. Aa, aa, aa. Bunu dediği gibi. Hayır yapamadım. Belki yapabilirim. Aga olmadı. Tekrar denemem gerek. Of ya. Ne yapacağımı biliyorum en azından. Artık ne yapacağımı biliyorum. Aynı şeyi yapıp duruyor. Gerideydi, bu gerideydi. Koş koş koş. Gerilerde bir yerdeydi. Ne nasıl lan? Bekle. Değişiyor mu lan bunun yeri? Ananı sikim değişiyormuş ya. Bekle bekle belki yapabilirim. Aa, aa yaptık. Tamam tamam. Arkadaşlar şu an E'ye spam atıyorum. Ama geri gitmek yok. Yes. Yaptım arkadaşlar, yaptım.
Aha. Yaptım arkadaşlar. Wheel of the Forsaken. Arkadaşlar burada şimdi zorlu bir boss fight'ımız var. Arkadaşlar. Aha, merhaba. Şu kediye bakın, çok tatlı. Ya bu bayağı zorlu bir boss fight olacak. Bekleyelim. Hazırız arkadaşlar bu fight'a. Önceden hazırlıklı geldim. Şu diamondlara bakayım. Hazır mıyız arkadaşlar? Şu Baby Nessim'le son kere görüşmek istiyorum. Aga <laughs> elim alınmıyor. Hazır mıyız arkadaşlar? Başlayalım. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Aha. Bakayım. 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 Koş koş aga. Oh my goodness. Glider atarken arkadaşlar şey. Güvenli değil. Asiktir. Koşan abi. Abi çok zor. Ben bunları hani topladıktan sonra en son nereye koyacağımı da unuttum. Hani hatırlamıyorum. Çok iyi olacak hatırlasam. Allah'ım bana akıl ver. Kaç yıldır beyinsizim, bari burada akıllı olayım. Abo! Collect. İlk materyal. Crossbow bow. Crossbow bow'u aldık. Çok iyi. Ananı sikeyim. Koş koş. Tırman over. Burada arkadaşlar ben bugün bir de Angelfish Hook'u aldım. Çok güzel bir olta. Ve Lucid Rod'u da aldım arkadaşlar. Acayip iyi ikisi de. Çok sevdim hani. Güzel olta. Hadi yaparım. Tamam. Crossbow Base. Topladık. Crossbow bow, crossbow base. Şimdi arkadaşlar bekleyin.
Abo. Korkudan gözlerimi kapattım. Dur şuraya çık. Aga glider açılmıyor ki. Glider açamadım neyse. Ha koş koş. Abo. Koş. Bu bir combo atarsa çıldırırım var ya. Bu Skylar'ın bir kombosu var, siz bilmezsiniz. Ananı avradını ya. Ya kafasını gö vücuduma soktu kafasını adam ya. Terbiyesiz. Terbiyesiz Skylar. Arkadaşlar ne yapacağım? Aa gördüm gördüm, crossbow gördüm. Çıkıyoruz buradan. Helal. Bakalım. Aa buraya evet. Oha. Tamam. Tamam çok iyi. Bunları yerleştireceğiz aga. En kötü part yerleştir. Bir combo atarsa ölürüm. En azından combo yedik ya. Yaptık be. Yaptık be. Yaptık. Kolaydı burada. Yani o kadar da zor değildi. Uuu, let's go. Leviathan Fangirl. Gördüğünüz gibi buradan da Skylar'ın odasını açmış oluyoruz. Şimdi Kaan Zone arkadaşlar. E, beş serisini yapmayı deneyeceğiz. Bakayım kayıt tam. Hala kayıttayız, çok iyi. Bakın Every Pitchbook çok iyi. Hey Lucid Rod. Lunar Trade'in bir tane kal, yani sadece bir tane kaldı artık. Eskisi gibi makro açamıyorum aga. Bak arkadaşlar burada ben e, O B S'i hani O B S kullanıyorum. O B S'i ben arkadaşlar bir YouTube kanalından keşfettim. Şimdi kanal ismini vermeyeyim. Her şeyi tutorialını çeken bir kanal. Burada arkadaşlar balık tutacağız şimdi.
Game. Onirifax mı kullansam? Aha, Legendary. Burada niye bestiyesini açıyorum? Bakın sorun burada. Ya arkadaşlar, ben Fast Travel'ı açmak için. Yani sırf Fast Travel için. Aga, Onirifax'ı kullanacağım herhalde. Wind Elemental'i denerim sonra. Fazla kullanmadım. Hadi be. Abi hadi ya. Hadi Crystallized Sea Dragon. Crystallized Sea Dragon istiyorum ya. Wind Elemental mi yapacağız? Luminous Larva. Aga zormuş bayağı bunu çıkarması. Ha, eskiden tekte çıkardım mı bu Crystallized Sea Dragon'u? Hadi ne olur. Luminous Larva mı kullansam? Aga şu, şunu kullanacağım pasifinden dolayı. Hadi. Aga bu videonun yarısı balık tutmaya gidecek. Abi. Videonun yarısı balık tutmaya geçti.
Of ay. Abi Wind Elemental'i kullanacağım ya. Hadi. Allah'ım ya of. Abi on iki farsa döneceğim ben. Ee, şansı fazla diye değişik oltaları kullanıyorum. Hani hava atıyor gibi olmasın. Red Light Rose. Aga bitti. Neyse bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.